Duymayanlar için şöyle iki dakika bir Bitcoin nereye kadar düşecek bakalım isterseniz. Saat gecenin bir elli dördü, ikiye beş falan var arkadaşlar. Kapanışa çok az kaldı. Şimdi dostlarım biliyorsunuz ki önceki trendimiz çok farklıydı. Trendimiz şu yönde falan gidiyordu arkadaşlar. Ama şu anda sanki fark ediyorsanız başka bir trend oluşuyor. Şu işte başka bir trend oluşuyor. Peki bu trend nereye kadar gider? Tabii ki de arkadaşlar. İstersen buraya bir çizgi at, istersen ebenin şeyine çizgi at. Yani Bitcoin düşerse de duramazsın. Ben sana söyleyeyim bunu. Ama tabii ki de çizikler yaparak da, trendler yaparak da belli başlı yerler bulabiliyorsun. Şimdi John Murphy'nin kitabında ben bununla ilgili bir tane yer gördüm. Grafik gördüm arkadaşlar. Buna osilatör bandı deniyor veya e, Dow Jones trendi deniyor arkadaşlar. Yani bir trend düştüğü takdirde böyle eğim alıyor. Yani şu anda fark ettiyseniz iki tane eğim almış bir durumda arkadaşlar Dow Jones trendinde. Şimdi ben bu Dow Jones trendine baktıktan sonra aklıma şey geldi, eğriler geldi. Bakın şimdi. Normalde biliyorsunuz ki çok güzel bir yükseliş trendi vardı ve bu trend böyle gidiyordu. Sözde böyle gidiyordu yani. Ta ki bugüne kadar dört saatlik grafikte şu anda. Ve ne oldu efendim? Bu trend şu anda bozuldu. Artık bu trend kullanılmıyor. Yeni trendimiz artık bence e, şey mant Jones mantığına göre şöyle olacak arkadaşlar. Aşağı indiriyoruz şunu şöyle. Yeni trendimizi yapıyoruz şimdi. Yani istediğimiz yere düştü şu anda. Asıl artık bu trendten yürüyeceğiz biz. Bakın fark ediyorsanız şöyle bir trend var ve bu trend çizgisinde eğrimiz iki defa kılıcın üzerine gelmiş. Sen dur şurada, sen ne yapıyorsun? Sen gel şöyle. Heh. Bak kılıcın üzerine gelmiş iki defa. Bunların hatta daha büyük yapalım. Şöyle bir rol yapalım. Sarı olsun bunlar. Bunun rolü de sarı olsun. Bak fark ediyor musun? İkinci daha geliyor şimdi. Yükselişte ikinci daha gelecek şimdi. Aslında burası bir alış trendi olabilir. Yani en azından kademeli bir şekilde. Alım yapılabilecek yerlerdesiniz şu anda aslında. Aslında bir tekniğe bakmak gerekirse son beş dakikaya bakalım veya son bir dakikaya bakalım. Alımlar görmektesiniz arkadaşlar. Herkes şu an alım malım yapıyor. Ve fark ediyorsanız alımlar da hep kademeli olarak yapılıyor fark ettiyseniz. Bu da en azından ben beni al demenin başka bir yolu arkadaşlar açıkçası. Osilatör de bunu gösteriyor. Peki e, bu düşüşün arkasındaki açgözlülük trendi nedir ona bakalım isterseniz. Açgözlülük endeksi, aç e, kripto para, aç gözlülük endeksine bakalım. Korku ve açgözlülük endeksi. Baktığımızda şu anda ooo, tam ellilerde aslında yarı yarıya birazcık yukarısı, yukarısında kalıyor ya. Hani Açgözlülük yavaştan başlamış aslında. Yani tam da şu anda trendde diyebiliriz ya. Alım trendinin üzerinde. Yani artık bundan sonrasında büyük bir ihtimalle e, otuz dokuz bandını test edecek ama ondan sonra yükselmeler başlayacak diye düşünüyorum. Zaten arkadaşlar fark ediyorsanız çoğunuz bana güldünüz ettiniz ama bundan e, dört beş gün önceki videoma baktığınızda, bakın açayım videomu ister. Eğitim dışındaki bundan on gün önce yapmış olduğum bir videoda ben Bitcoin'in en baştan otuz dokuz lira geleceğini söylemiştim. Bana gülmüştünüz. Ya kırk dörde çıktı en baştan gelirim otuz dokuza gelecek amına koyayım. Tabii gelecek. Bak biz burada ne yazdık? Haziran'da yetmiş K yazdık değil mi? Bak trendleri verdik, çizgileri verdik, her şeyi verdik anasını satayım. İmzamızı attık biz buraya. İnanmayanlar da inanmasın abi. Yani bekleyeceksiniz yavaş yavaş. Bir anda yükselme olmaz zaten. Neyse. Şu anlık beklentim bu. Jones trendini yapıyor şu anda. Bu trend umarım olursa bizim için güzel şeyler olacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. İyi geceler diliyorum hepinize. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kesinlikle sorumluluk kabul etmiyorum yatırımlarınızdan. Yatırım tavsiyesi vermedim çünkü. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum.